<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videodan. Ee, yeni bir gün, yeni bir video. Gözümü tam tutturamadım. Ee, şimdi neredeyiz? Dedeman'dayız. Ee, Mustafa ile birlikte geldik. Ee, şimdi benim kısa bir işim var. Dişçiye gideceğim. Dişimde tel var ya benim arkadaşlar. Aralık ayında dişime tel taktırmıştım. Bu telin e, bir muayenem var işte. Onu kısa sürecek zaten. Onu halledeceğim. Ee, bugün Selma'nın doğum günü. Selma'yı artık herkes tanıyor. Ee, videolarımı izleyen arkadaşlarım bilir. Ee, Selma'ya bir sürpriz yapacağız. Selma bugün evde. Evden çalışıyor zaten o internet üzerinden. Ne diyorlardı ona ya?
Call center.
İnternet. Call center mi diyor?
Ha, müşteri temsilciliğine bakıyor.
Ya öyle de şey bir adı vardı ya. Unuttum. Her neyse. Home office. Home office. Home office diyorlar.
Home Office.
Ha, home office. Unuttum bir an. Biliyor musun adını? Ee, şimdi heh, benim dişçi karşıda. Dişçiye bir gidelim. Sonra Selma'nın doğum günü kutlayacağız. Sonra nereye gidecektik? Ne Antalya'ydı?
Platform Antalya.
Platform Antalya'ya gideceğiz arkadaşlar.
Üçüncü şubemiz açıldı oraya.
Ee, bir de güzel bir yermiş.
Çalıştığım yeri.
Ee, o yüzden bir orayı göreceğiz. Şimdi bakalım günümüz başlasın. Ben bir dişçiye gideyim. Şimdi dişçiden çıktık. Bir renk kombinasyonu yaptım. Çok güzel oldu. Ee, şimdi Selma'nın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Bir otobüse atlayıp. Aa, çok güzel oldu bak.
Aa, değiştirdin mi?
Hı hı. Araba giderken.
Evet.
Tövbe yarabbi tövbe. Anne.
Eğil.
Şimdi Selmoş'uma pasta bakıyoruz. Şimdi o diyettedir ama <laughs> bitmeyen diyeti var. Bunlar biraz büyük gibi. Şunlardan. Değil mi?
Evet, erimiş gibi duruyorlar. Mesela şunu beğendim, yamuk duruyor. Bu.
Yazıyor musunuz? Tamam. İyi ki doğdun Selma yazın. Selma'nın pastasını seçtik arkadaşlar. Şunlar. Bunların fiyatları üç yüz elli beş T L'ymiş. Şunlar da dört yüz T L'ymiş. Ülkü fırındayız bu arada. Baklava. Ama yazın ortasında yenmez. Sana benziyor. <laughs>
Benziyor bana
Ha? Yok be, abartmıyorum. Yemek yemesi pasta yiyeceğiz burada. Çikolatalara bak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pastamızı aldık. Ee, Selma'nın evine doğru ilerliyoruz. Ee, buraya çok yakın. Burası Güzeloba Mahallesi. Ee, şimdi Selma'ya sürpriz yapacağız. Selma home office çalışıyordu ya. Evde şu an çalışıyordur muhtemelen. Ee, şimdi ona sürpriz yapacağız. Pastamızı aldık. Biraz mesafe var da acele etmemiz lazım. O yüzden kamerayı kapatacağım. Çünkü pasta erimesin. Hava çok sıcak o yüzden. Arkadaşlar hava o kadar sıcak ki yanan biri var. <laughs> Hava gerçekten çok sıcak. Bittik.
Atlıyorum ben buraya.
Heh. Oh.
Dere. Oo, harika.
Balık gibi yüzersin şeye, şelaleye doğru.
Vallahi yüzerim he.
Evet, şimdi geldik arkadaşlar Selma'nın evine. Sen bunları ver, ben de tutayım. Mustafa pastasını ayarlıyor. Bir biber kızartmış. Hii. Yok, bir sorun yok yok. Koy onu kenara. Ya da at ağzına. Bir şey yok, bir şey yok. Esiyor burası bayağı. Onu eline alma ilk önce. Maytapları tak bir üstüne. Aa. <laughs> Biraz, <laughs> biraz hızlı olsana. <laughs> Ben şey...
Bence direkt içeri girelim.
Binadan mı? Ha? Tamam.
Rica edelim.
Rica ederim.
Şurada. Arkadaşımızın doğum günü var. Kapıyı açar mısınız bize diye.
Sen şey yap da.
Ya.
Burada kim var bilmiyorum ki. Burada kimse yok galiba.
Diğer taraftalar.
Neresi?
Gel şurada var.
Merhaba. Bize kapıyı açabilir misiniz?
Bir arkadaşımızın doğum günü var da.
Şuradan gireceğiz de. Tamam.
Gel bina arasında yakarız. Hangi daireydi? Hı? Tekrar yak. Uzun olanlar çok sıkıntılı, onları da yak. İyi ki doğdun.
Ay, ay, ay.
İyi ki doğdun Selma.
Ya teşekkür ederim. Ay teşekkür ederim.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Selma.
Ya teşekkür ederim.
Happy birthday to you.
Ya gelin, hoş geldiniz. Ay halime bakar mısın?
Hoş bulduk.
Bizim halimize bak.
Aa, çok tatlısın işte.
Gel gel. Gel, hoş geldiniz. Geçin geçin geçin. Ya şey.
Ah, selamun aleyküm.
Ay aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Var bir
Ah. Sarı.
Bir hafiften böyle şeyim diye.
Ay bu ne tatlıymış. Allah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya ben seni... Ya evet, biraz zayıfladım galiba. Fincan alacağım.
Bak bu sarı ne kadar tatlı. Kurban olurum ben sana. Ay. Çok tatlı. Çok güzel. Çok tatlı. Tonton bir kedi. Bak tonton tonton. Çok tatlı kızım benim. Güzel sarım benim. Ay annem.
Şeyden aldım.
Şimdi Selma'ya geldik. Selma'da oturuyoruz arkadaşlar. Selma'cığım, çiçeğim nasılsın? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Çok özlemişim seni.
İyi gidiyor. Ay evet ya, ben de sizi özlemişim.
Uzun zamandır görüşmüyoruz. Ne kadar oldu?
Evet, bu ne kadar oldu? Bir yılı geçti değil mi?
Bayağı oldu arkadaşlar.
Bir yıl olmadı daha canım, olmadı olmadı bir yıl.
<laughs>
Neyse, yılbaşından önceydi.
Ayran da içmedik, ben anlamadım.
Bir şeyler oldu.
Aa evet ya, niye öyle oldu ki?
Ayran da içmedik ama.
İşte ben gittim geldim, biliyorsunuz bendeki süreçleri.
Evet.
E Selma da o sıralarda şehir değişikliği yaptı.
Evet.
Sonra tekrar geldi. Geldiğinde görüşmüştük.
Görüştük, sonra bir daha görüşemedik ya.
Ee, sonra bir daha görüşemedik.
Evet, niye öyle oldu?
<laughs> Bugün Selma'nın doğum günüydü işte. Nice mutlu senelere diyoruz kendisine.
Evet. Doğum günün kutlu olsun bir de.
Şimdi Mustafa bize kahve yapıyor orada.
Evet.
Ondan sonra biz Selma'ya sürpriz yapmıştık.
Ya evet.
Tabii ben öncesinde Selma'yı aradım, bir sordum, kutladım doğum gününü.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir ağzını yokladım evde mi değil mi diye.
Aha, e, ben de evde çalışıyorum. <laughs>
Sonra işte geldik. Şimdi Selma'nın ziyaretini yapıyoruz. Biraz burada laflayacağız, kahvemizi içeceğiz, pastamızı yiyeceğiz.
Ay evet, teşekkür, teşekkür ederim. Ya çok teşekkür ederim.
Sonrasında planda değişiklik olsa zaten sizlerle paylaşırız.
Evet, görüşürüz. Bay bay.
Çağır beni abla refakatçi.
Evet, biraz ben aslında şu göğsümü küçültmek istiyorum.
Evet, bize Cool Lime. Onu bir göstersene şöyle.
Ay ben kullanmıyorum, kullanıyorum.
Ben uzun zamandır deneyeceğim deneyeceğim diyorum, deneyemiyordum. Cool Lime özü var Dimes'in. Herkes deniyor, bir de biz deneyelim dedik. Az bir şey Cool Lime özünden koyuyoruz. O da yeter. Şimdi üzerine suyumuzu ekleyeceğiz ilave.
<laughs>
<laughs>
Peki benim onların nasıl içmem.
Selma bunu bilmiyormuş arkadaşlar. Böyle komple mi doldurdu kız bardağı hepsini?
Ay o kadar öyle doldu. Şu kadar böyle buzla yaptım. Dedim ki ne kadar.
Ha. Tabi o zaman tadı sana çok koyu gelmiştir.
Koyu geldi evet.
Evet, Cool Lime böyle oluyor.
Ya.
Ben bu Dimes'inkini arkadaşlar bir ara marketlerde hiç yoktu, biliyor musunuz bilmiyorum. Bu arada bizim konser dönüyor. Astık Mabel Matiz konseri. Ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar şimdi? Ayta Sözeri'ye biz bilet almıştık. Selma'yı da aldık. Hem de üçümüz yan yanayız. Üç kişi beraber gideceğiz. Selma da bizimle geliyor Ayta Sözeri konserine yedi Eylül'de.
Evet ya evet.
yedi Eylül Perşembe günü Ayta Sözeri konserindeyiz. Üçümüz. O zaman da bir vlog gelecek inşallah. Daha Ayta Sözeri'yi aldık, Simge'yi aldık, Rojda'yı aldık. Hepsinden konser e, videoları gelecek.
Ay bütün konserler.
Yes.
Konserlerdeyiz.
Evet, cool lime'larımız hazır. Birazdan cool lime'ları tadacağız. Dimes'inkini ben de ilk defa tadacağım bu arada. Pin'inkini tadına bakmıştım. Pin çok güzel. Ee, o tabi öz değil. Ee, normal e, iced tea gibi bir litrelik şişede ona sadece buzuna koyuyorsun. Koyuyorsun içeceğini, içiyorsun. Bu Dimes'inkini ilk defa deneyeceğim ben de. Evet, cool lime'lar geldi.
Hemen eridi buzlar.
Şöyle.
Hemen eridi. Hava ne kadar sıcaksa düşün.
Sarı.
Düşün yani. Sarı.
Sarı kızım bak.
Sana, sana sesleniyor anneciğim. Bak gel. Gel anne. Tamam gel.
<laughs> Yine tatlı.
Gel aşkım. Gel. Gel buradayım gel.
Sarı. Kızım. Ya arkadaşlar Selma ne kadar güzel olmuş.
Ya <laughs> çok.
Uzun zamandır. Kız bir eski videoyla yan yana getireyim mi seni şurada? Şu anki halin kesinlikle.
Getir getir. Getir getir. Getir getir.
Taş gibi Allah. <laughs>
Aa çok güzel olmuş tadı.
Evet, böyle oluyor.
Biraz daha buz atmamız gerekiyor ama ben çok buzlu içemiyorum çünkü direkt boğazım ağrıyor.
Yok yok, yazın ortasında olsak da hastalanabiliyoruz.
Aynen öyle. Güzel ama tadı. Bakalım beğenecek misin?
Muhteşem.
Değil mi?
Bir tık daha buz olabilirmiş.
Evet. Vereyim sana.
Hatta şu anda bile tadı bir tık daha koyu. Normalde değil mi ya, bu şekilde yapılıyor.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz bugün Selma'nın doğum günüydü. Doğum günü kutladık falan filan ama bir doğum günü hediyesi vardı.
Selman doğum günü hediyesini verdik. Açıklıyor.
Ya evet.
Kendi söylesin.
Çok memnun oldum. Simge Sağ'ın konseri yirmi dört Eylül'de değil mi? Yok on dört,
yirmi bir Eylül.
yirmi bir.
yirmi bir Eylül'de. Ay çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum ya.
Beraber Simge Sağın'ın konserine gidiyoruz.
Evet, konsere gidiyoruz.
Ona da e, Mustafa ile ikimiz ortak bir hediye almış olduk.
Ya evet. Teşekkür ederim.
O da bizim de konsere geliyor. Hediyemiz oldu.
Çok teşekkür ederim. Çok seviyorum sizi.
Ayta Sözeri'yle de birlikte gidiyoruz. Simge'yle de birlikte gidiyoruz.
Evet.
Evet.
Güzel bir anı olacak inşallah bizim için.
Yok kızım yok anne. Sana bir şey yapmayacağım.
Şimdilik böyle e, nice mutlu senelere diyoruz kendisine.
Ay çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Çok öpüyorum aşko seni.
Sizi çok seviyorum ben de.
E, biz birazdan zaten kalkacağız. E, buradan ayrılacağız. Zaten o zaman da çekerim tekrar.
Ay, ay hepsi getirdi.
Euro, dolar, altın böyle yağsın. Şakır şakır yağsın. De ki aman ya Rabbim de ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Yağıyor ya Rabbim.
Açayım her yerime.
Ben bunları nereye koyacağım?
Koyarım ben.
Tuttuğun altın olsun diyormuşum. Şeyi tutuyormuşsun.
Sana
Sarıyı tutuyorum. Her altın.
Sarı görüşürüz.
Ya canım ayağınıza kolunuza sağlık.
Bebeğim.
Çok teşekkür ederim ya.
Ne demek? Ne demek?
Arkadaşlar kalkıyoruz biz.
Abla kapıları kilitlemiş.
Selma'cığım kendine iyi bak
Kaçmayalım.
Ya ay, ayağınıza sağlık bebeğim.
çiçeğim.
Çok teşekkür öpüyorum sizi.
Görüşürüz.
Ay çok seviyorum sizi.
Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz.
Uuu, sinirli.
Evet arkadaşlar, Platform Antalya'yı da gördünüz. Bence çok güzel bir yer. Fakat daha yeni açıldığı için burası e, henüz bir etkileşim, bir kalabalıklık falan yok. Burada da uçak geçiyor yine. <laughs> Her zamanki gibi. Burası Güzeloba Mahallesi. Havalimanına çok yakın olduğu için uçak sesi bu kadar yakından geliyor ve yakından görünüyor. E, Platform Antalya dediğim gibi güzel bir yer. Güzel bir mekan olmuş. Renk katmış. E, biraz daha böyle gündüz gelinmez. O sıcaklarda oturamazsınız ama bu saatlerde oturabilirsiniz. Çok güzel bir hava var. Ee, beğendim. Çok güzel, çok şık. Bayağı fotoğraf da çekebilirsiniz. Bunun yanı sıra videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum öncelikle. Abone değilseniz abone olursanız yine çok mutlu olurum. Ee, böyle bir gündü. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.